iki bin yedi yüz yıllık geçmişiyle İstanbul, dünyanın tarihsel olarak en önemli kentlerinin başında gelir. Bunu anlamak için sadece hakkında üretilmiş efsanelerin ve rivayetlerin çokluğuna bakmak bile yeterlidir. Tarihi Rotalar adını verdiğimiz programımızın her bölümünde önünden geçip gittiğimiz ama şahane hikayeler anlatmak için sessizce bizleri bekleyen kentin detaylarını keşfe çıkacağız. Yürüyerek yapılabilecek güzergahları efsaneler, rivayetler ve söylenceler eşliğinde gezeceğiz. Tarihi Rotaların bugünkü bölümünde Eyüp'ü gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü rotamız Eyüp Sultan Külliyesi'nden başlayacak. Daha sonra hamam kültürüyle ilgili müzeyi gezdikten sonra Cülüs Yolu ve son noktayı beşinci Mehmet Reşat'ın türbesinde koyacağız. Ancak yolculuğumuz boyunca yine rivayetler, söylenceler ve efsaneler bizlere eşlik edecek. Eyüp Külliyesi Eyüp el Ensari adına Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa ettirilmiştir. Peki Eyüp el Ensari kimdir? İlk Müslüman olan Ensarlardan biridir. Ve daha sonra önemli bir olay yaşamıştır Hazreti Muhammed'le. Hazreti Muhammed Medine'ye hicret eder ve orada bir evde kalması gerekir. Ancak herhangi birinin evinde kalırsa bir diğer Müslümanı gücendireceğini düşündüğü için bir yöntem uygular. O da şudur: devesini sokaklara salar ve deve hangi evin önünde çökerse orada kalacaktır. Deve bir süre sokaklarda dolaşır, en sonunda bir evin yakınında çöker. İşte o ev Eyüp el Ensari'nin evidir. Ve Hazreti Muhammed orada yedi ay boyunca kalır. Ve bu nedenle de Eyüp el Ensari'ye Mihmandar-ı Nebi unvanı verilir. Ve ardından pek çok savaşa katılır. İslamiyet'i yaymak için ya da İslamiyet adına. İşte onların sonuncusu İstanbul'un fethidir. Yıl altı yüz altmış dokuz.
İslam orduları tarafından İstanbul'un ilk kuşatması gerçekleştirilir. İşte bu sırada Eyüp el Ensari hastalanarak hayata gözlerini yumar. Ve onun için tam da arkamda gördüğünüz caminin olduğu yerde bir mezar yapılır ve oraya defnedilir. Ve aradan yüzyıllar geçer. Mezar unutulmuştur. Ta ki bin dört yüz elli üç yılına kadar. bin dört yüz elli üç yılına gelindiğinde artık mezar ortaya çıkacaktır. Neredeyse sekiz yüz yıl boyunca unutulan mezar bin dört yüz elli üç yılında tekrar ortaya çıkarılır. Bununla ilgili anlatılan hikaye oldukça ilginçtir. Fethin öncesinde yaklaşık iki ay süren kuşatma sırasında artık asker bıkmak üzeredir. Çünkü yorulmuştur. İşte tam o dönemde bir mucize gibi gerçekleşir bu mezarın bulunması. Bir gece Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin'i ziyarete gider. Ve bu ziyaret sırasında ona şunu söyler. Hocam, Eyüp el Ensari'nin mezarının buralarda bir yerde olduğunu tarih kitaplarında okumuştum. İsterim ki bir an önce onun mezarı bulunsun. Bunun üzerine Akşemseddin ilerideki tepelerin eteklerini işaret eder. Ve der ki eteklerde, tepenin eteklerinde bir nur görüyorum. Orası Eyüp el Ensari'nin mezarıdır. Ve Akşemseddin'in gösterdiği yere gelinir. Hemen yakınlarındaki çınar ağacından iki dal koparır Akşemseddin ve mezar olduğunu söylediği yerin iki ucuna bunları diker. Ve ertesi sabah gelmek üzere oradan ayrılırlar. Ancak gece yarısı Fatih Sultan Mehmet silahlarına emir verir. Git o çınar dallarının yerini değiştir. Olduğu yere de benim mührümü göm. Dediğini yapar silahtar. Dalların yeri değişir ve mezar olarak işaretlenen yere de mührünü gömer Fatih Sultan Mehmet'in. Sabah olduğunda Akşemseddin'le birlikte tekrar gelirler. Ancak bu sefer gelir gelmez Akşemseddin dalların yerinin değiştirildiğini anlar, bilir, hisseder. Direkt dün akşam gösterdiği yere gider ve silahtara mührü çıkarın ve kazıya başlarında. Nitekim kazı sonucu mezar taşı ortaya çıkarılır. Ve böylece Eyüp el Ensari'nin mezarı sekiz yüz yıl sonra tekrar ortaya çıkmıştır.
Ve Fatih emir verir. Bulunduğu yere bir türbe ve bir cami inşa edilecektir. Tabii bütün bunlar için fethin beklenmesi gerekir. Fetihten sonra bu gerçekleşir ve ortaya işte bu gördüğünüz külliye çıkar. Ancak bu gördüğünüz külliye Fatih'in yaptırdığı külliye değildir. bin yedi yüz altmış altı yılında yaşanan büyük deprem sonrası cami yerle yeksan olur. İşte üçüncü Selim döneminde bin sekiz yüz yılında yeniden yeni bir düzene göre cami tekrar inşa edilir. Daha önce avlunun ortasında olan türbe bu sefer biraz kıyıda kalmıştır. Ancak hala eski maneviyatını korumaktadır. Eskiden olduğu gibi günümüzde de hala insanlar buraya geliyorlar ve türbenin önündeki hacet penceresinden dileklerini diliyorlar, dualarını yapıyorlar. Özellikle de sünnet çocukları, sünnet olacak çocuklar burayı çok fazla ziyaret ediyorlar. Bunun tabii önemli bir sebebi var. Eyüp el Ensari'nin çocukları çok sevdiği rivayetler arasındadır. Ve tabii ki Eyüp oyuncakçıları. Onlar sayesinde burası pek çok sünnet çocuğunu kendine çekmeyi hala başarıyor. Buradaki hacet penceresiyle ilgili anlatılan ilginç bir hikaye var. Buraya Aziz Mahmut Hüdayi Süleyman mührü dediğimiz iki ters üçgenden oluşan İslam'da da kullanılan mührü yaptırmıştır. Ancak bin dokuz yüz yetmiş beş yılına gelindiğinde yaşlı bir adam bunu İsrail bayrağına benzetmiş ve demir makasıyla keserek yok etmiştir. Daha sonra bu kişi Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanır ama ne yazık ki o eser kalmamıştır. İşte buraya dilek için gelen pek çok insan iş bulmak için, çocuk için ya da evlilik için gelenlerin dışında bir de hemen yan tarafımda gördüğünüz Hacet Çeşmesi denen dört çeşme için de gelirler. Bu çeşmelerin şöyle bir özelliği vardır. Dört tarafta bu çeşmeler vardır ve etrafında dolaşan kızların kısmetinin açılacağı rivayet edilir.
Bir zamanlar külliyenin bir parçası olarak Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa edilen hamam bin beş yüz on yılında Kıyamet-i Suğra, yani Küçük Kıyamet adı verilen depremde yıkılır. Ve ardından Mimar Sinan tarafından tekrar inşa edildiği rivayetler arasındadır. Uzun yıllar metruk kalır ama yakın dönemde restore edildi ve çok güzel bir hamam kültürü müzesi haline dönüştürüldü. Hamamlar külliyeler için önemli parçalardır. Sadece abdest almak ya da yıkanmak için değil, camiye, külliyeye gelir getirmesi anlamında da çok önemlidir. Çünkü bu tip külliyelerin önemli giderleri vardır. Bunlar birer vakıf eseridir ve bu giderlerin karşılanması için gelir getiren unsurlara ihtiyaç duyarlar. Bunların başında da arastalar ve hamamlar gelir. Dilerseniz bu müzeye yakından bir bakalım. Türk kültüründe hamam sadece bir yıkanma yeri değildir. Roma hamamlarından ya da Batı'nın saunalarından farklı olarak burası bir kültür doğurmuştur, kültür ortaya çıkarmıştır. Ve en önemlisi burada bambaşka şeyler olur. Bunların başında da özellikle kadınlar için hamam kullanımı bir kültür öğesine, bir geleneğe dönüşmüştür. Kızlar burada beğenilir. Gelin alınacak kızlar. Ayrıca kadınlar için burası bir sosyalleşme ve gün geçirme yeridir. Sabahtan gelinir, akşama kadar neredeyse gün burada geçirilir. Ve gelirken sadece banyo malzemeleriyle gelinmez. Yemekler de yanlarında getirilir ve gün boyu hem eğlenilir, hem yemekler yenilir, dedikodular yapılır, belki de kız beğenilir ve nihayet yıkanılır. Ve işte hamam böylece özellikle kadın dünyasında bambaşka bir yer edinmiştir. Hamamlarda öyle yerler vardır ki bunlar dilimize bambaşka anlamlarla geçmiştir. Dilerseniz onlardan birini size yakından göstereyim.
Şu anda hamamın suyunun, havasının ve zemininin ya da tüm mekanın ısıtılması için kullanılan cehennemlik bölümündeyim. Diğer adıyla külhan. Burada yanan ateş hem suyu ısıtıyordu hem de ısıttığı havayı zeminin altına vererek hamamın ısınmasını sağlıyordu. Ancak bu tip yerler, külhanlar bir deyimin, bir sözün ortaya çıkmasına sebep olmuş. O da şu, bu tip yerlerde parasız pulsuz sokakta yaşayan insanlar kış aylarını geçirmek için hemen külhanın arkasındaki bir odada kalırlardı. Hamamcıya küçük bir ücret öderler ve kışı o sıcak mekanda geçirirlerdi. İşte bu tip insanlara, burada kalanlara Külhan Bey adı verilirdi. İşte Külhan Bey'in kelime kökeni de hamamlardaki ateşin yandığı bu külhan bölümünden kaynaklanır. Hamamlar Türk kültüründe ve sosyal yaşamında çok önemli bir yer tutuyordu. Sadece az önce saydığım nedenlerden ötürü değil. Hayal etmeniz gereken şey şu. Evlerde bırakınız banyo olmasını, çeşme ve su bile yoktu. Su mahalle çeşmelerinden alınırdı. Hal böyle olunca da banyo yapmak için hamamlar olmazsa olmazdı. Ve herkes ayda en az bir kere mutlaka hamama giderdi. İşte o hamamlarda kendi içinde bir de hiyerarşi ortaya çıkmıştı. Örneğin kurnalar, çok süslü olan kurnalar mahallenin ya da semtin ileri gelenleri, daha üst gelir düzeyine ulaşmış kişilere aitti. Diğer taraftan daha süssüz olan kurnalar ise belki de sıradan vatandaşların kullanımı içindi. Demem o ki hamam içinde bile her ne kadar dünyevi elbiselerinizden arınsanız bile hiyerarşi devam ediyordu. Burası bir çifte hamam ve çifte hamamlar kadın ve erkek olarak iki ayrı bölümden oluşuyor. Genellikle bir kare ya da dikdörtgen plan üzerinde ikiye bölünerek yapılan bu hamam planı aslında sıcağın dışarıya çıkmamasını ve derli toplu kalmasını da sağlıyor. Ancak bu hamamlarda enteresan bir takım detaylar var. Onların başında da şu gelir. Kadınlar ve erkekler bölümünün caddeye ya da sokağa çıkış kapıları bambaşka yerlerdedir. Erkeklerinki genellikle ana caddeye ya da meydana açılırken kadınlarınki yan sokaklara açılır. Biz de şimdi her ikisinin ortasında sonradan açılmış, geçmişte olmayan kapıdan çıkıyoruz ve yolculuğumuza devam ediyoruz.
Eyüp Külliyesi'nin en önemli özelliklerinden biri de bir zamanlar Osmanlı padişahlarının tahta çıkarken kılıç kuşanma merasimlerinin burada yapılıyor olması. İşte o merasimlerin en önemli bölümünün icra edildiği Cülüs yoluna gidiyoruz. Eyüp Külliyesi yapıldıktan sonra Fatih Sultan Mehmet'e Akşemseddin'in burada kılıç kuşattığı rivayetler arasındadır. İşte gelenek böyle başlar ve sonrasında da Osmanlı padişahları tahta çıkacakları zaman buraya gelirler. Hemen arkamda Haliç, yolun solunda. İşte oraya kayıkla gelinir ve buradan büyük bir törenle camiye ulaşılır. Orada da Şeyhülislam tarafından Hazreti Osman'ın, Hazreti Muhammed'in ya da yine Osmanlı'nın diğer büyüklerinin kılıçları padişaha kuşatılır. Ve artık o bir padişah olmuştur. Buradan karayoluyla Edirne Kapı'dan yola devam edilir, Fatih'in külliyesi ziyaret edilir ve saraydan bir şehzade olarak çıkan kişi bir padişah olarak saraya döner. Bu törene taklidi seyif yani kılıç kuşanma adı verilmiştir. Rivayetler odur ki bu geleneğin aslında Bizans'ta da daha önceki dönemlerde de burada uygulandığı yönündedir. Ancak Cülüs yolu boyunca birbirinden güzel eserler Osmanlı tarafından inşa edilmiştir. Onların başında da Mihrişah Valide Sultan Külliyesi imareti gelir. Dilerseniz ona yakından bakalım. Eyüp Sultan'da kılıç kuşanma geleneğinin çok önemli bir sebebi vardır. Osmanlı İmparatorluğu bir İslam İmparatorluğudur ve doğal olarak Hazreti Muhammed'den onay alınması gerekir. Ancak bu mümkün olmadığı için, yani o topraklara gitmek mümkün olmadığı için buradaki İstanbul'daki temsilcisi kabul edilen Eyüp el Ensari'den onay alınır. İşte bu nedenle Eyüp Sultan Külliyesi'nde kılıç kuşanma merasimleri yapılır. Şimdi geldik Valide Sultan'ın, Mihrişah Valide Sultan'ın imaretine, yani fakirlere yemek dağıtılan yerine. Zaten onun işlevi daha kapısından anlaşılıyor. Burada İnsan Suresi'nden bir ayet yazıyor. Onlar içleri çektikleri halde yoksula, fakire ve esire yemekleri yedirirler yazıyor. Bu da onun işlevini fazlasıyla anlatıyor.
Mihrişah Valide Sultan üçüncü Selim'in annesidir. Çok hayırsever bir kadındır. Genç kızları evlendirir, onlara çeyizlerini verir. İşte o hayrını burada da devam ettirir ve Eyüp Camisi'nin hemen yanı başında bu imareti inşa ettirir. Ve burada yaklaşık iki yüz küsür yıldır kesintisiz olarak fakirlere, yoksullara yiyecek dağıtılmaya devam ediliyor. Bugün bile günde üç bin iki yüz kişiye buradan yemek servisi yapılıyor. Mihrişah Valide Sultan'ın Eyüp semtiyle ilişkisi aslında farklı yerlerde de karşımıza çıkıyor. Örneğin Eyüp Sultan Türbesi'nin içinde onun bir odası var. İtikaf odası. İşte Ramazan'ın son on günü buraya çekiliyor ve on gün boyunca burada bir tür inziva yaşıyor. Ve bu nedenledir ki Eyüp Camisi'nde sabah dualarında onun adı geçer. İtalyan yazar Edmondo de Amicis on dokuzuncu yüzyılın ortalarında İstanbul'u ziyaret eder ve anılarında Eyüp'ten bakın nasıl bahseder. Fevkalade bir sessizliğe gömülmüş aristokratik bir mahalle gibi. Uhrevi bir hüzünle birlikte dünyevi bir hürmet hissini ilham eden bembeyaz, gölgeli ve şahane bir güzelliğe sahip bir mezar şehridir Eyüp. İstanbul'un başka hiçbir yerinde ölüm tasvirini güzelleştiren Müslüman sanatı bu kadar zerafetle gözler önüne serilmez. Sultan Reşat tahta çıkan en yaşlı padişahtır. bin dokuz yüz dokuz yılında ikinci Abdülhamit'in ardından tahta çıkmıştır ve dokuz yıl boyunca saltanatı sürmüştür. İşte o sırada kılıç kuşanma merasimini yaptıktan sonra pek çok padişahın dedesinin türbesini, mezarını ziyaret etmiştir. Ancak biri hariç. O da bin beş yüz doksan beş yılında tahta çıkan üçüncü Mehmet'tir. Bunun Mehmet Reşat için önemli bir sebebi vardır. Çünkü üçüncü Mehmet o dönemde geçerli olan Kardeş katli vaciptir düsturuna uyarak on dokuz kardeşini bir gecede katletmiştir. Bunların içinde kundaktaki bebekler de vardır. İşte bu nedenle o türbe ziyaretleri sırasında bir tek üçüncü Mehmet'in türbesini ziyaret etmez ve bunun içinde şunu söyler. Ben çocuk katilinin türbesini ziyaret etmem der. Ve nitekim öyle de yapar. Bu onun çocuk sevgisini göstermesi açısından önemlidir. Ama sadece bu olay değil. Arkamda gördüğünüz türbe de onun çocuk sevgisini göstermesi açısından çok önemlidir. Mehmet Reşat halk arasında iyi huylu, sıcak bakışlı biri olarak ünlenir. Mavi gözlüdür kendisi. Ancak bundan birisi rahatsız olur. O da ikinci Abdülhamit. Kendisine nazar değeceğini düşündüğü için, değdireceğini düşündüğü için Mehmet Reşat'la pek görüşmediği rivayetler arasındadır. Mehmet Reşat'ın çocuk sevgisine gelince az önce bir hikaye anlattım. Devamında ise hemen arkamda gördüğünüz bin dokuz yüz on iki yılında yapılan Reşadiye Numune Mektebi. Onun tarafından inşa edilmiş. Ama işin ilginç yanı bin dokuz yüz on sekizde vefat ettiğinde bir vasiyeti vardır. Beni çocuk seslerini duyabileceğim bir yere defnedin der ve türbesini hemen okulun yanına inşa ettirir. İşte burada çocuk seslerini duyarak yatmaktadır. Ama bu türbenin ilginç bir özelliği daha vardır. O da sur dışında Osmanlı padişahlarına ait tek türbe burasıdır. İstanbul'da olup da sur dışında olan tek türbe burasıdır. Türbeyi yapan da önemli bir mimardır. Mimar Kemalettin, ulusal mimarlık akımının öncü isimlerinden birisidir kendisi. Biz onun suretini, yüzünü ve yaptığı önemli bir binayı neredeyse her gün görüyoruz. Ancak bunu pek azımız farkında. Çünkü onun sureti, yüzü ve yaptığı bir bina yirmi liralık banknotların üzerinde yer alıyor. Ve belki de dediğim gibi her gün onunla karşılaşıyoruz.
Eyüp'teki büyük külliyenin yanında daha küçük ölçekli ama birer pırlanta gibi parlayan küçük camiler de var. İşte onlardan birinin önündeyim. İlk kez on altıncı yüzyılın ortalarında inşa ediliyor burası. Yine küçük bir cami. on dokuzuncu yüzyılda Cevri Usta adlı bir saray çalışanı tarafından yenileniyor. Ama bugünkü halini ise bin dokuz yüzlü yılların başında alıyor. İşte bu nedenle çok fazla banisi olduğu için iki isimle anılıyor. Bir tanesi Kaptan Paşa ya da Cevri Usta. Camiye verilen isimlerden ikisi bunlar. Ama her ne olursa olsun kagir yapısı ve fevkani yani iki katlı yapısıyla hakikaten parıldayan bir cami olarak karşımıza çıkıyor. Ancak işin ilginç yanı geçtiğimiz yıllarda yapılan bir restorasyonda ortaya çıktı. Kaptan Paşa Camisi. İşte buna yakışan bir çizim bulundu içeride. Restorasyon sırasında son cemaat mahallinin duvarında sıvalar kazındı ve ortaya kara kalemle yapılmış bir gemi motifi çıktı. İşte bu motif şu anda koruma altında ve camiye geldiğinizde bunu görme şansınız var. Eyüp gezimizin sonuna geldik. Eyüp semti bitecek gibi değil. Biz olabildiğince öne çıkan yapıları ve insan hikayelerini anlatmaya çalıştık. Gezimiz boyunca her zaman olduğu gibi yine efsaneler, rivayetler ve asıl önemlisi insan hikayeleri bizlere eşlik etti. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.